Size birkaç veri paylaşmak istiyorum bu konuda. bir Ocak iki bin yirmi bir otuz bir Mart iki bin yirmi bir tarihleri arasında sadece üç aylık bir süre içinde doksan milyon adet elektrik faturası kesilmiş. Yaklaşık bir milyon adet fatura hanelere ait, evlere ait. bir buçuk milyon adedi ise sanayi üretim abonelerine ait. Yani yak-, bir de yaklaşık iki milyon adet fatura da ticarethane abonesi. En önemlisi iki milyonu aşkın fatura sulama ab-, abonelerine ait, yani borç batağına itilmiş çiftçilere. Diğer yandan E P D K'nin son yayınladığı iki bin yirmi bir verilerine göre doğalgaz kesintisi yapılan toplam müşteri sayısı bir milyon iki yüz yetmiş dokuz bin. Bu rakamın yüzde altmış altısı yani sekiz yüz kırk milyon işçinin ve iş yerinin kesinti sebebi faturaların zamanında ödenmemesi. Bu rakamlar bugün açıklanan zamlarla artmaya devam edecek. Evet, bu beceriksizlik Türkiye halklarını soğukta, karanlıkta, kuraklıkta yaşamaya mecbur ediyor.